Bak o çok sevdiğin sandviçten yaptım. Şuraya da meyve koydum, gördün mü? Acıktığında bunları ye, sakın aç kalma.
Teşekkür ederim Elif yenge. Ayıp ettin. Sen yaparsın da ben yemez miyim?
<laughs> Yerim seni.
Oho, aferin sana aslan parçası be. Oh.
Annem ne zaman tam olarak iyileşecek Kenan amca? Onunla ne zaman böyle okula geleceğiz?
Çok yakın zamanda iyi olacak. Merak etme, tamam mı? Sadece biraz dinlenmesi lazım şimdi. Bak hadi derse geç kalacaksın. Allah zihin açıklığı versin.
Dur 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 gel. Bir dakika şurayı hemen düzeltelim. Vallahi eskisinden bile yakışıklı oldun Ali'cim. Hadi bakalım, iyi dersler.
Teşekkür ederim Elif yenge.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aman dikkat et, koşma.
Elif Hanım. Bakıyorum da böyle annelik damarlarınız kabarmış durumda.
Ay ne yapayım ama Kenan, şunun tatlılığına, masumluğuna baksana bir. Ne diyorsun, bizim de böyle bir oğlumuz olur mu sence?
Bir tanem vallahi bence kız olacak. Yani bana başından beri öyle geliyor. Var mısın iddiaya?
O kadar eminsin hem de.
<laughs> Ya eminim vallahi. Yani buna babalık içgüdüsü mü dersin, başka bir şey mi dersin bilmiyorum ama ne bileyim. Sen ne hissediyorsun?
Ben bir şey hissetmiyorum. Aslında benim sana söylemem gereken bir şey var Kenan.
Hayatım iyi misin? Ha? Ya ne oldu? Ağrınsızlık falan mı var?
Yok öyle bir şey değil şey. Yani kız da olsa erkek de olsa üzülme diyecektim. Sonuçta o bizim evladımız, sağlıklı olsun yeter değil mi?
<laughs> Öyle bir tane. Tabii ki öyle. Sağlıkla kucağımıza alalım, gerisi önemli değil. Ya ne bileyim ben başından beri böyle kızımız olacak gibi geliyor ya. Neyse bakalım gidince göreceğiz inşallah. Gösterir bugün kendine. Saklamaz inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım. Heh, al onu da tamam.
Kenan duyuyor musun? Kalbi nasıl güp güp atıyor. O minicik kalbiyle hayata tutunmaya çalışıyor.
Duyuyorum hayatım, duymaz mıyım hiç? O da herhalde bugün gösterecek ya bize kendini. <laughs> Öyle heyecanlandı. <laughs> Umarım naz yapmaz da gösterir bugün kendini ya.
İnşallah. Hocam görüyor musunuz bir şeyler?
Bakıyorum. Evet gördüm.
Hocam. Hocam düşündüğüm şey mi yoksa? Ha?
Hayırlı olsun, bir kızınız olacak.
Allah be! Hocam! Ben yemin ediyorum biliyordum hocam. Hissetmiştim ya. Defalarca söyledim Elif'e. <laughs> Oh benim bir tanem. Bir tanem iyi misin?
İyiyim. Mutluluktan ağlıyorum. Bugün hayatımın en mutlu günü olabilir Kenan.
Bir tanem bu daha ne ki? Çok güzel günlerimiz olacak. Çağla da olsun onu kucağımıza alalım. Birlikte bir sürü güzel anı biriktireceğiz. Çok mutlu bir aile olacağız.
Olacağız değil mi?
Olacağız bir tanem. Olmamamız için hiçbir sebep yok ki. Yapma bir tanem ya.
Bana bir bardak su getirebilir misin Kenan?
Bir bardak su. Tamam hayatım, hemen alıp geleyim. Allah'ım çok şükür. <laughs> Allah'ım çok şükür.
Anladığım kadarıyla hala söylememişsin. Kızım bak durumun çok ciddi. Bu işin şakası yok. Yol yakınken hala dönebilirsiniz.
Benim kararım kesin hocam. Kenan'ı gördünüz nasıl mutlu oldu kızı olacağını öğrenince. Ona bunu yapamam. Ben bütün riskleri göze alıyorum. Kızımı doğuracağım. Ve siz de lütfen ona söylemeyin. Lütfen.
Şimdi bir şey söylemesen bile durumun kötüleşirse eninde sonunda öğrenecek. Sonsuza dek saklayamayız.
Öğrenmeyecek. Çünkü hiçbir şey kötüye gitmeyecek. Ben inanıyorum. Sağlıkla kucağıma alacağım kızımı.